Bugün gerçekten çok komik bir olay hakkında konuşacağız. Video arayışı içindeyken birden karşıma Ece Ronay'ın bir tane videosu karşıma çıktı. Ya dedim Ece Ronay ne alaka? Ne yapıyor? Tabii haliyle merak ettim. Herhalde dedim kapağında Muse vardı. Herhalde dedim uçak sponsorluğu falan aldı kadın. Başka türlü böyle bir içerik yapamaz. Çünkü bu kadın yani kendi takipçilerini, kendi kitlesini kandırmakla meşgulken acaba ne ara sponsorluk aldı diye düşünürken açtım, merak ettim, izledim. Şöyle bir videosu var.
Arkadaşlar, son zamanlarda sosyal medyada dolaşan bir şey var. Gördüm, ben çok beğendim ve sizin de fikirlerinizi merak ettiğim için sizlere sormak istedim. Şu gördüğünüz milli muharip uçağımız çok havalı değil mi? Pistte gördüm, aşırı karizmatik duruyor. Çok beğendim. Sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum doğrusu. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence çok korkunç görünüyor. Yani düşmanlarımıza buradan korkunuz bol olsun <laughs> demek istiyorum. Sizin de fikirlerinizi yorumlara yazın lütfen.
Ablanın uçak hakkında en ufak bir fikri yok. Yani kafasını çalıştırıp da siyasi yorum yapacak en ufak bir yani tecrübesinden tutun görüşü dahi yok. Çok belli ya. Birileri tarafından fonlandığı çok belli. Ablamız uçak hakkında ya veya siyaset hakkında en ufak bir fikri olmadığı için onu da size soruyor. Bu ne acaba diye ya. Ben böyle bir şey hakkında para aldım, fonlandım ama ya nasıl da reklam yapacağımı bilmiyorum. Yorumlarda yazar mısınız? Bana bir yardımcı olun. <laughs> Ya dedim neden böyle bir şey yapacağını düşünürken karşıma şöyle bir şey çıktı. Hanımefendinin kocası milletvekili adayıymış. Ya abla dedim ya gerçekten mi? Bu kadar, bu kadar mı ya? Fonlandığınız çok açık. Jahrein de söylüyor. Jahrein'in de bu konu hakkında bir tweet'i var. Herkes tarafından da biliniyor. Sen Ece Ronay kitlesini kandırırken, yani dolandırırken sen git kitleni dolandırmaya devam et. Birkaç yıl öncesine kadar şöyle bir videosu var. Bu videoyu açamayacağım. Çünkü küfür içeriyor. Küfür içerdiği için bu videoyu açamayacağım. Bu kadar aşağılık konumdaki insanları göstermek istemiyorum. Ama video içerisinde bu kadın Türk polisine sövüyor. Kürdistan diye bağıran bir insan. Böyle bir karakter, böyle bir şahsiyet çıkıp da bugün böyle bir insanların reklam yüzü olmaya çalışıyor. Yani ne diyeyim? En ufak bir siyasi fikri olmadığı da çok açık. Çünkü söylüyor.
İtiraf etmem gerekirse bu yaşıma kadar hiç oy vermedim. Çünkü hiç siyasetle ilgilenmedim. Siyasetle ilgilenen kişinin karakteri, kişiliği hiç merak etmediğim için hiç siyasetle ilgilenmedim.
İlgilenmediğim bir şey için de hiç oy vermedim. Hayatımda ilk defa hakkımı helal ede ede birine oy
Abla bak, hakkını helal ede ede versen. Sen hakkını helal ede de ver zaten ya. Sen onların reklam aracı olmaya devam et. Aldığın beş on bin lira mı artık inşallah o kadardır. Yoksa daha fazlasını veriyorlarsa bize mi kaysak, ne yapsak? Ya senin şahsi fikir ve hürri iraden olmamaya devam etsen. Sen hep böyle bir insan olacaksın zaten. Sen hep birileri tarafından satın alınacaksın. Üzücü, gerçekten üzücü. Ki artık bunu sadece Ece Ronay'a da yaptırmamışlar. Malum parti TikTok içerik üreticilerini fonlamaya başlamışlar. Şunlara bakar mısınız?
Arkadaşlar öncelikle herkese günaydın. Size güzel bir haberle geldim. Önümüzdeki yaz evet ısınma ihtiyacımız yok fakat peki ya diğer kış? Evimin doğalgaz sistemi yenilenirken e, ustam bana çok güzel bir haber verdi ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin çıkardığı doğalgaz çok yakında evlere dağıtılacakmış. Yani hem yerli hem de milli. Bence daha çok ısıtacak gibi duruyor. E, bu haberle başlamanızı istedim güne. Hepinize tekrardan günaydın.
Ya abla, Allah aşkına ne diyorsun ya? Bu ablanın doğalgazını yenileyen ustasından Allah razı olsun. Ya usta sen olmasan ne yapardık biz ya? Biz yıllardır bu haberi bekliyorduk. İyi ki geldin söyledin. İşte bu usta, bu usta gibileri her seçim başı geliyorlar. Bu sene doğalgaz bulduk, haberiniz var mı? Ya biz bu doğalgazı her seçim başında buluyoruz. Açın camları, pencereleri ya. Doğalgaz geliyor, haberiniz yok mu? Bir de, bir de şuna bakalım.
Arkadaşlar, bu yukarıda görmüş olduğunuz görüntü bir Netflix dizisinden alıntı değil. Biz yapmışız. Peki bunun ne olduğunu bilenler yoruma yazabilir mi?
Başım ağrıyor. Yemin ediyorum başım ağrıyor. Bu insanları gördükçe benim başım ağrıyor. Sinirim bozuluyor. <laughs> Arkadaşın daha ne hakkında konuştuğunu bilmiyor. Ne reklam yapacağını bilmiyor. Ya yapıyorsunuz, bari bir şey yapacaksın, tamam mı? Bir içerik yapacaksın. Bir araştır. Ya fonlanıyorsun. Yok mu? Ya buna para verirken, parayı verirken yanında bir senaryo falan göndermediniz mi? İşin daha kötüsü, eğer gönderip de böyle yaptırıyorsanız bu daha da kötü. Bu ablanın tek vasfı da boynunda Rayman dövmesi olması. O da özenti. Bunun bir önceki sürümü çakal dövmesi yapıp meşhur olduğu için bu da acaba tutar mı diye Rayman dövmesi yaptırmış. Abla sen gemiyi boş ver. Sen siyaseti de boş ver. Sen oy da kullanma ya. İstiyorsan kullan, üç beş tane verelim sana oy hak. Ama sen siyaset yapma. Sen yorum yapma. Sen git Rayman dövmesi yaptır. Bir daha yaptır. Git bu sefer alnına yaptır. Git Berkcan yaptır. Bir şey yaptır. Sen, sen ama bu siyaseti konuşma. Gerek yok. Yani bu insanlara gerek yok. Ya bunlar, bunlar yüksek fonlananlar. Bir de şöyleleri var.
Aşkı kuşko reisçiyiz ya. Üzülürsün, anlamıyor musun? <laughs> Ya bunlar baş ağrısı. Şunlara bakar mısınız? Reisçiyim diyorum kızım, anlamıyor musun? Ya bunlar, bunlar bu kadar düşülür münün kanıtı. Bunlara da büyük ihtimal az para vermişler. O yüzden diğerlerine bakaraktan daha az kaliteli içerik yapmaya çalışmışlar. <laughs> Keşke üç beş kuruş fazla verseydiniz de düzgün yapsalardı bari şu editlerini ya. Düzgün içerik yapmış olsalardı. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Hadi bunları, bunlar neyse. Bir de bunları göstermek için işte biz bunları fonluyoruz. Arkadaşlar biz parayı bunlara yediriyoruz diyerekten Buddies AK Parti diye bir tane hesap açmışlar. Kimleri fonladıklarını, kimlere <laughs> reklam için para verdiklerini gösteriyorlar. Ya muhteşemsiniz. Bir de şu ablaya bakar mısınız?
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Bu abla Türkiye'den habersiz bir şekilde yaşıyor bence. Yani Erdoğan hakkında hiçbir fikrinin olmadığı çok belli. Yani içeri alınmak istemiyorum ama Sayın Cumhurbaşkanımızın e, hiç mi araştırmadın? Hiç mi eski videolarına bakmadın? Ya herhalde üç beş kuruş bunların önüne atıyorlar. İşte git video yap falan diye. Bu abla da yani Atatürk'le Erdoğan arasında kalmış biri ki İzmir Marşı'yla Erdoğan'ı paylaşıyor. Ya <laughs> Erdoğan'ın şöyle bir videosu var.
İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da.
Ya işte kimleri neylerle paylaşıyorsunuz? Yani gerçekten üzücü. Gerçekten çok ama çok üzücü. Ama bunlara neden böyle reklam verdikleri de çok bariz. Gerçekten çok bariz. Çünkü AK Parti'nin de TikToker kitlesine kadın, daha çok kadınlara yönelik, e, çalışma sergilemişler. Bu çalışmaların da sebebi çok belli. Yani ülkemizde o kadar çok abaza var ki bunların da izleyecekleri kitle kadın kitlesi olduğunu düşünüp yani kadınları burada bir ürün olarak görmeleri de gerçekten bir acizlik. Yani bunu düşünüp de gerçekten böyle bir şey için kullanmaları üzücü bir durum. Gerçekten çok üzücü bir durum. Çünkü sadece kadınlara içerik yaptırmışlar. Buradan da bu yorum çıkar yani. Kadınları siz burada bir ürün olarak, bir aracı olarak kullanmışsınız. O yüzden fonlamışsınız. Ama haklılar ki ülke şöyle insanlarla dolu.
Ya boş ver şimdi yaşımı. Sen beni kendine köle alsana. Ben senin kölen olmaya razıyım. Vallahi ayaklarını
Bu abi daha geçen güne kadar kadınlara emir vereceksin diyen bir insan ya. <laughs> Ya Ya saygı duyarım. Abinin köle olmasına saygı duyarım. Saygımız sonsuz. <laughs> İstiyorsa ismini de Cookie yapsın. Hiç umurumda değil. Ama ülke böyle insanlarla dolu olduğu için bunlar da böyle bir yol tercih etmişler. Ülkenin durumu gerçekten içler acısı. Başka hiçbir şey değil ya. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Üzücü bir durumdayız. Ama o sondaki İzmir Marşı'yla paylaşan abla vardı ya. Ona ithafen konuşuyorum. O marşı gerçek sahibiyle paylaşalım. Şimdilik <laughs> herkese hoşça kalın, hoş kalın.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.